Kim Milyoner Olmak İster yarışması dün epey duygusal anlar yaşandı. Daha önce yarışan Simay Atlı depremde ne yazık ki hayatını kaybetmişti. Simay Atlı ile ilgili gelen bir soru Kenan İmirzalıoğlu'nu darmadağın etti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ünlü oyuncu Kenan İmirzalıoğlu önceki gece Çubuklu'da görüntülendi. Kim Milyoner Olmak İster yarışma programına katılan Simay Atlı'nın depremde hayatını kaybetmesi hatırlatılınca duygulandı. Uzun süre konuşamayan Kenan İmirzalıoğlu, "Allah bu felaketi inşallah bir daha başımıza getirmesin" dedi. Kenan İmirzalıoğlu, "Umarım gereken bütün önlemleri alırız. Sonra konuşalım. Çok çok üzgünüm" ifadelerini kullandı. Ünlü oyuncunun bu sırada gözlerinin dolduğu görüldü. Ünlü oyuncu Kenan İmirzalıoğlu adına açılan sosyal medya hesaplarında sahte olduğunu da açıkladı. "Ben sosyal medyada hiç hesap açmadım. Benim adıma bir şeyler yazılırsa bilinsin ki o kişi ben değilim" ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.